Arkadaşlar bugün bir tane de video atacağız. Neden? Ben yorumlara bakmamışım. James'la 100 kupa kas videosunda arkadaşımız söylemişti. Şimdi ise Uğur diye bir tane arkadaşımız var. Aslında o benim gerçek arkadaşım. Yazmış ki Stu'yla gezmeden birinci ol. İnşallah Tumuz az ranktır söyledik. 25 rank yani Uğur kardeşim yani tanıyorum onu. Ben ulti ile gidiyorum. Ulti ile gitmek var işte. Onu sayacağım ben. Artık gitmesem ben ne oldum? Ölürüm. Nasıl birinci olayım? Birinci olmayacağım ama son dörde girmeye çalışacağım. Yani birinci olsam da olurum. Amin. Öyle bir şey olur. Yine hareket etmemiz lazım. Oha, bu nasıl bir şey? Adama vurup kaçmam lazım. Uf, bir dakika. Heyecanlandım ya. Evet evet evet. Evet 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 evet. Of ya, nasıl öldüreyim ben kendini, salak mıyım? Neyim ben? Hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar çok ama çok zor. Yani bildiğiniz gibi basit değil. İstiyorsanız siz de gelin 25 artık suyla yapın. Gücünüz var mı? Gelin. Çok zor. Şimdi ben o kutuları nasıl alacağım? Krem hiç olmasa bir faydası olsun. Bu dönmek olur mu arkadaşlar? Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Haydi. El Prime, El Prime. Gel artık El Primo. Gel gözünü seveyim gel. El Primo ne olur. <laughs> Hayda gitti. Gitti. Nerede doğmuştum? Bu arada çok zor ama çok zor bir şey yazmış. Ama nasıl yapayım abi? Nasıl görmeden yapayım? Daha Michael söylesem söylerim evet ama bununla hiç gezemiyorum. Biyom işte, biyoma bak. Hayır, hayır yapamazsın. İyi bir yerde olsam olur. O, ben bir şey buldum. Arkadaşımız söylemedi ki hangi modda yap. Şu beyin bedava. Yani beyin bedava. Yani çok basit bu beyin. Ondan bir moda girip APK kalacağım. APK kalmayacağım da biraz hasar vereceğim böyle. Fist, fist. Burada çok zor bir şey yani söylediğiniz şey. Yani basit ince bir şey değil. Karşıya botlar geldi değil mi? Karşıya botlar geldi değil mi?
Evet. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Haydi, haydi. Bana nasıl istiyorsanız verin. Ben hep görevleri yaparım. Yani gördüğünüz gibi yalan da söylemiyorum. Arkadaşımız yazmış, ben de yapıyorum. Yani önceden tasarlamadım, ne bileyim. Tur falan şey yapacağım. Bu arada gezdiysem de özür dilerim, zaten parmağımdaydı. Evet. Bekliyorum. King. Yes. Hangi türlü istiyorsanız verin. Yine de ben kazanacağım. Ve challenge'ımız burada bitti ama videomuz bitmedi. Ben biraz kasacağım. Oh yeah. Biraz biliyorum ben ne yapmak istiyorum. Gir. Neden geldim ben? Yani her videoda yaptığım şey bu. Çünkü benim de zamanım oluyor. Dakika. Şimdi geldik olayın ciddi kısmına. Onu nasıl oluyor? Melody. Şunu şöyle öldürelim. Lan bunlar gelin arkadaş olun. Vallahi Dayna öldürmeyeceğim. Bak Leo çok kötü. Uf ya Leo. Uf ya Leo. Bilmiyorum değil mi Leo? Bilmiyoruz değil mi? Leo yokmuş be. Di ultisini harcamış. Tıklanmaya şey yapalım. Kosmos abi, Kosmos Dinger. Bu красавчик. Şimdi donmuş şeyin gitmeyecek mi? Biliyorum gidecek. Ama waiting.
Evet arkadaşlar. Videomuz burada bitsin, değil mi? Evet. Ben de biraz kupa kastım. Evet, videomuzu burada bitirelim. Bay bay.